Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Bobet. Bobet'le ilgili güzel çalışma yapacağız. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Hep beraber çalışmasına bir bakalım. Güzel hareketlerini yavaş yavaş sergilemeye, ufak ufak yükseliş trendine adım atmaya çalışan bir Bobet'le karşı karşıyayız. Tabii ki ne diyoruz? Yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada anlatılanların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Bunlar tamamıyla benim uydurmamdır diyerek sohbetimize başlayalım. Ama sohbete başlamadan önce bir Gündoğdu ile ilgili bir çalışma yapmıştım. Evet, Gündoğdu bugün itibariyle tavan olmuş. E, beklentimiz zaten bu kanal içine kadar geri gelip yukarıya doğru, yukarıdaki e, bölgemize kadar hareket etmesiydi. Evet, e, tavan olmuş. E, Ekos'la ilgili bir çalışma yapmıştık. Ekos'un bu bölümden itibaren toplandığını, bariz toplandığını söylediğimiz bölgeden itibaren biz yirmi iki on dört, yirmi iki yirmi bölgelerinden itibaren çalışmasını yapmıştık ve yukarıya doğru ufak ufak hareketlerine başlamış bulunmakta. Şimdi e, Ekos'la ilgili güzel bir çalışma yapalım. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş, bizleri neler bekliyorla ilgili güzel bir çalışma yapalım. E, Bobet'in e, çizelgesi gayet hoşuma gitti. Burada bir e, fake bir kırılım yapmış. Evet, insanları kandırdıktan sonra yukarıya doğru dönüş sinyalleri ufak ufak vermeye başlamış. E, bir haftalıktan bakalım. Haftalıktan itibaren de devam edelim. Evet, şöyle baktığımız zaman haftalıkta neler görüyoruz, neler var karşımızda, hemen bir bakalım. Evet, şöyle bir Fibo seviyelerine göre bir bakalım. Evet, şöyle bir aşağı alsak. Şöyle, evet, şöyle desek. Evet, burada bir imbalanslı bir alanımız varmış. Şuradaki imbalansımızı şöyle bir aldığımız zaman şöyle bir imbalansımız varmış. İmbalansımıza getirmeden buralardan itibaren geri çevirmiş. Burada bir desteğimiz varmış daha önceden çalışan. Evet, o desteğimiz o desteğimizden çevirmiş. Öyle gözüküyor. Daha önceki dip bölgesi, yukarıya doğru kırılım bölgesi burasıymış. Evet, oradan itibaren de şöyle yapsak, şöyle yapsak. Evet, orası da buraya denk geliyor. Ortalama oradan almış olduğu tepkiyle ne yapmış? yüzde otuz dörde yakın bir yükseliş yapmış. Sonra fake out yapıp geriye doğru çekilme yaptıktan sonra ufak ufak hareketlerine başlamış. Evet, yukarıda bir sıfır iki yüz otuz altı direnci var haftalıkta. O dirence daha önce takılmış, red yemiş, geriye doğru gelmiş. Şu an e, o bölümlerde haftalıkta. Ama buralarda bir oluşum sağlamaya çalışıyor. Yukarı yönlü bir atak sağlamak isteyecektir haftalıkta. Bakalım günlüğe aldığımız zaman nerelerdeyiz? Şöyle baktığımız zaman evet, daha önce oradan itibaren yıkıldığını düşünürsek gelmiş, test etmiş, geriye doğru gelmiş, gelmiş, yukarıya doğru test etmiş, aşağı doğru fake out yapmış ve yukarıya doğru hareket ettiğini düşünürsek, evet, yukarıya doğru hareketlerini düşünürsek özellikle buradaki dirençle karşı karşıya kalacak. O da yirmi beş seksen iki yirmi altı seviyeleri, özellikle oralar geçildikten ve üstünde kalıcılık sağladıktan sonra otuz nokta yetmiş sekiz seviyelerine doğru hareket etmek isteyecektir. Tabii ki biz şimdi bunun bir e, normal buradan itibaren şöyle bir hedef belirlemeye kalksak ne olur? Baktığımız zaman da bu en son e, soldaki ilk tepemizden bir e, düzeltme fibosu çektiğimiz zaman da sıfır iki yüz otuz altının üstünde kalıcılık sağladığını ve önünde e, sıfır üç yüz seksen iki e, direncinle uğraştığını görüyoruz. E, önemli olan sıfır altı yüz on sekiz altın oran e, hesabımıza göre de e, buralarda bir e, ufak bir düzeltme, buralarda bir satış yemesini beklediğimiz bölge. Ama ana hedefinin özellikle elli üç elli arkasından da yetmiş altılı bölgeler olması muhtemel bir beklenti içindeyiz. Çünkü uzun zamandan beri ortalama iki bin yirmi üçten bu yana düzelte düzelte on sekiz nokta elli iki seviyelerine kadar geri çekilmiş. Artık yavaş yavaş döngüsü gelmeye başlamış. Buradaki son düşüşünden sonra buradaki dipler artık kırılıp yukarıya doğru e, hareketlerini sağlanmış. Bu dibi de daha sonra fake out yaparak geriye doğru çekildiğini düşünürsek o zaman artık buradaki tepelerin yavaş yavaş dönüş sinyalleri, dönüş emareleri vermek isteyecektir. Buralarda bir oluşum yaptıktan sonra özellikle dediğim gibi yirmi altı otuz dörtlü seviyeleri geçilip üstünde kalıcılık sağladığı takdirde de yukarıya doğru elli ikili, elli üçlü bölgelere doğru gitmek isteyecektir. Şu an için e, grafiği gayet güzel, hoşuma gitti. E, onay aldığı yerler, e, bekle, bek, beklettiği yerler falan çok güzel. Özellikle şuradaki kanal üstünde atıp e, oyalanması gayet hoş. Burada da bir e, onayını aldıktan sonra özellikle şuradaki bölümün de e, kırarak yukarıya doğru gittiğini görüyoruz. Birazcık sabretmek gerekir. E, güzel para, bir hacim ya da bir haber falan geldikten sonra bir anda yukarıya doğru e, vuracaklarını ben işin açıkçası düşünüyorum. Burada da buradaki de muazzam bir fake out yapmış yani güzel. Yani gerçekten grafiği güzel duruyor. Özellikle bura, buralara şu bölümü kaybetmediği takdirde yakın zaman içinde güzel hareketlerini yapacağımı, yapacağını düşündüğüm bölgede olduğunu şimdiden söyleyebilirim.
Yatırımcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bence yakın zaman içinde e, güzel hareketlerine, sert hareketlerine başlayacağını düşünüyorum. Evet, videoyu çekerken yirmi beş otuz dörtlü seviyelerdeydi, yirmi beş kırklı seviyelerdeydi. Yavaş yavaş hareketlenmeye başlıyor. İlerleyen saatlerde, belki ilerleyen günlerde güzel hareketlerle karşı karşıya kalacağını düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.